2 üzeri eksi 1 arkadaşlar üslü sayılardan hatırlayalım nedir? 2'yi ters çevirmek demektir. 1 bölü 2. Dolayısıyla 10 bölü 1 bölü 2'de ne yapacağız? 1 bölü 2 ters çevrilir. 2 bölü 1 olur. Unutanlar veya bilmeyenler için söylemiş olayım, 20 olur. Böylece 3x eksi 4 eşittir 20. Her iki tarafa 4 eklersek 24 olur. Her iki tarafı 3'e bölersek x eşittir 8 buluruz. D şıkkı olur. Dağıtma işlemlerini lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bakın 3x artı 6 dolayısıyla 5x artı 3x artı 6 eşittir 46. Böylece 8x 6'yı öbür tarafa atarsak 40 olur. X de buradan 40'ı 8'e bölersek 5 gelecektir. Yani A şıkkıdır. Bunlarda arkadaşlar ister payda eşitleyin ister içler dışlar çarpımı yapın. Sorun değil bence. Bakın şimdi içler dışlar yapacağım ben. 12x artı 3 eşittir 10x artı 14. Böylece 2x eşittir 11. Her iki tarafı 2'ye bölersek 11 bölü 2 E şıkkı gelir. Bakın arkadaşlar size bu şekilde bir tablo vererek yapmanız gerekenleri söylemiş. Aslında basit. Şimdi iki basamaklı en küçük doğal sayının 10 olduğunu biliyoruz. Bir tam sayı demiş, bilmiyorsunuz. X diyelim ona. 10 ile x'i çarpacağız. Sonra araya artı konmuş. İki basamaklı en büyük asal sayı kaçtır? 97. Eşitmiş arkadaşlar. 3 basamaklı rakamları farklı en büyük sayıya, işte o da 987. 10x eşittir buradan 890 ve x arkadaşlar 10'a bölersek her iki tarafı 89 D şıkkı olur. Dağıtmalara arkadaşlar dikkat edelim ve eksilere artılara dikkat edelim, yeterli aslında. 2x eksi 2 eksi 3x artı 12 eksi 7 8 eksi 4x artı 4. Böylece 2x eksi 3x eksi x arkadaşlar. 12 eksi 7 5 eksi 2 artı 3 yaptı. Burası da arkadaşlar eksi 4x artı 12 oldu. Dolayısıyla eksi 4x'i sol tarafa 4x olarak atarsak 4x eksi x 3x. 3'ü öbür tarafa atarsak 12 eksi 3'ten 9. Böylece her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x'i 3 bulduk, C geldi. Aşağıda ABCD şehirleri arasında sabit hızla oklar yönünde hareket eden bir aracın kullandığı yolu kaç dakikada aldığı üzerinde yazılmıştır. A şehrinden harekete başlayan bu araç hangi yolu kullanırsa kullansın aynı sürede E şehrine varmaktadır. Buna göre x kaçtır denmiş. Gittiği süreler arkadaşlar üstten gittiği zaman bakın 40 artı 2x artı 50 alttan gittiğinde 40 artı 2x artı 30 artı 100 eksi x. Böylece 40'lar zaten gitti. 2x'ler de gitti. 50'den 30 çıkarsa, daha doğrusu şöyle yapalım. X'i sol tarafa atalım. 130'dan da 50'yi çıkaralım. X bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi 80 geldi. C şıkkı oldu. Bir halatın ölçümü kırılarak iki parçaya ayrılan metre ile parçalar arasında belli bir mesafe bırakılarak yapılmıştır. Yapılan bu hatalı ölçüme bulunan uzunluk halatın gerçek uzunluğunun 3 katından 19.3 santim eksiktir. Burada bakın görüntü arkadaşlar ne görünüyor? 6,5 santim görünüyor değil mi? Ama gerçekte bunun uzunluğu nedir? Şurayı bilmiyoruz bakın, x olsun. Gerçekte bunun uzunluğu 6,5 artı x kadar ve şu an hatalı ölçümde bulunan bu uzunluk yani 6,5 arkadaşlar bu gerçeğinin 3 katından 19.3 santim eksik. İşte bu şekilde denklemleri güzelce dediğini anlayarak doğru bir şekilde kurmamız lazım. 6,5 3 ile 6,5 çarpıyorum 19,5 3x eksi 19.3, bunları çıkarırsak 0.2, öbür tarafa atarsak 6.3, 6.3 eşittir x'ten. X arkadaşlar 2.1 gelmiş oldu. Bizden zaten o eksik kısmı metrenin parçalar arasındaki kaç santim mesafe bırakılır dediği yer işte benim x dediğim yer, bu yüzden 2.1 C şıkkı. Cemil ile Ahmet arasındaki kilo farkının 3 katı. Cemil ve Ahmet arkadaşlar. Bunların arasındaki farkın 3 katı. Yani farklarını alırsak 4x'ten 2x çıkar. 2x, 5'ten 1 çıkar 4. 5'ten eksi 1 çıkar 6. 2x artı 6'nın arkadaşlar 3 katı Davut ile Berk arasındaki kilo farkının 2 katına eşittir. Davut ile Berk arasındaki kilo farkını hemen yapalım. O da arkadaşlar 6x eksi 2x'ten 4x eksi 7 bunun da 2 katına eşitmiş. Böylece 6x artı 18 eşittir 8x eksi 14, 32 eşittir 2x. X de arkadaşlar bakın buradan 16 olmuş oldu. Bizden Davut ile Ahmet arasındaki farkı istiyor. Davut böylece 16 çarpı 6 96, 2 çıkarırsak 94. Ahmet diyordu değil mi? Evet. Ahmet de arkadaşlar 32 eksi 1'den 31. Böylece aralarındaki fark 63, D şıkkı oldu. M sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere denklemin kökü 3'müş. Yani denklemi sağlayan değer demektir. X gördüğümüz yere arkadaşlar 3 yazacağız. Dolayısıyla 3m eksi 6 artı m eksi 4 eşittir 22. 4m eksi 10 öbür tarafa atarsak 32. M arkadaşlar 8 oldu. Şimdi yerine yazalım yine. M 8 olduğu için 8x eksi 8 artı 12 eşittir 4x artı 8. Bundan dolayı arkadaşlar 8x eksi 4x 4x olur. Bunu bu tarafa atarsak eksi 8 artı 12 4 yaptığı için öbür tarafa atarsak 8 eksi 4'ten 4 olur. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde x 1 geldi bakın.
Burada arkadaşlar payda eşitlemek, işlem yapmak yerine şöyle bir hareket yapmamız lazım. Bir kere şimdi burada zaten 6 elde etmek için o zaman şu kırmızıyla gösterdiğim yerin 4 olması lazım. Bu bir. İkincisi arkadaşlar hemen şöyle göstereyim bakın. 12'yi kaça bölersek 4 olur? 3. Onu da yapacağız. Sonra artık burada şurayı görmeniz gerekiyor. Burasının 3 olması için o zaman gri ile yaptığım yer arkadaşlar 2 gelecektir. Daha sonra içeride ne var? 4. 4'ü kaça bölersek arkadaşlar 2 olur? 2'ye bölersek. Bundan sonra artık şurada ne kalmış oldu? 3 artı, onu düzgünce göstereyim pardon. 3 artı x artı 2 bölü x eksi 1'in arkadaşlar böylece 2 olması gerektiğini gördük. Bundan dolayı x artı 2 bölü x eksi 1 eşittir eksi 1. Şimdi içler dışlar çarpımı x artı 2 eşittir eksi x artı 1, 2x eşittir eksi 1'den x eksi 1 bölü 2 C şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, burada kritik olan çember şurası. Niye biliyor musunuz? Sonuç itibariyle arkadaşlar buradan da gelen, buradan da gelen işlem ne olursa olsun sonuç aynı çıkacak demektir. Dolayısıyla bilmediğimiz bir a sayısı olursa şurası normalde a bölü 3, burası arkadaşlar 3 artı a. Dolayısıyla a bölü 3'e 3 eklediğimizde ve 3 artı a'yı 2'ye böldüğümüzde aynı sonucu elde edeceğiz. Payda eşitlediğimizde a artı 9 bölü 2 eşittir. 3 eşittir 3a artı a bölü 2. 2a artı 18 eşittir 9 artı 2a, 9 artı 3a. Böylece 9 eşittir a geldi. Şimdi bunları silelim artık çünkü arkadaşlar a'yı nasıl olsa bulduk. Ne söyleyeceğiz bakalım? A 9 olduğuna göre 3'e böldüğümde 3, 3 eklediğimde 12. Gerçekten burası 6 oldu. 3'ü 3 ile çarparsak 9, 12'den 2 çıkarırsak 10. Böylece 9, 9 daha 18, 12 daha 30, 36, 46 ve 49 E şıkkı oldu arkadaşlar cevabımız. Aşağıda iç bölmesinin uzunluğu 40 santim olan panoya resimler yerleştirilmiş. Bir tanesi arkadaşlar büyük kare, diğeri de küçük kare. Bunlardan üstte bir tane ve iki tane olacak şekilde, altta da iki tane ve bir tane olacak şekilde yerleştirilmiş. Ve duvar olan, daha doğrusu çerçevenin diğer kısmına olan uzaklık verilmiş arkadaşlar. Şimdi bunun bir kenarına biz x diyelim. Buraya da y, y diyelim arkadaşlar. X artı 2y, 40'tan 18'i çıkarırsak ne olur? 22. Aynı şekilde 2x artı y de arkadaşlar ne yapar? 14 çıkarırsak 26. Taraf tarafı toplarsanız bakın 3x artı 3y. Matematikte bazen arkadaşlar taraf tarafı toplarız. Bazen taraf tarafı çıkarırız. Bazen yetmez bir sayıyla çarpıp toplarız. Orada aslında yani özgürlük alanımız geniş gayet. 48'i 3'e böldüğümüz zaman 16 yaptı. Bunun bana faydası ne? Burası x artı y artı y ya. Böylece 16 olduğundan y'yi 6 bulmuş olacağım. Herhangi birinde de yerine yazarsak x arkadaşlar böylece 10 olur. Şimdi x'i 10 bulduk, y'yi de 6 bulduk. Artık burası 10, 10, 10 ve burası da 6. Toplam 36 birim, yani diğer kısmı olan uzaklık 4 birim B şıkkı oldu. Hep söylediğim şeyi yine tekrar edeyim arkadaşlar. Hangi konuyu çalışırsanız çalışın, çarpanları ayırmayı çok iyi bilmek gerekiyor. Ayrıca zaten konusunda çalışırsınız ama önden bazı bilgileri bilmekte fayda var. O da nedir? A kare eksi B kare. A kare eksi B kare A eksi B çarpı A artı B'ye eşit arkadaşlar. Dolayısıyla burada da böyle bir durum var şimdi. Bakın x bölü B, x bölü A'yı yanına atayım. A kareyi de öbür tarafa artı olarak atayım. Böyle yaptım.
Şimdi bundan dolayı payda eşitlersek xa eksi xb bölü b çarpı a oldu. Burası a eksi b, a artı b oldu. Dikkat şimdi yukarıya. X parantezinde burası a eksi b, burası b çarpı a, a eksi b ve a artı b. Arkadaşlar
Eğer iki sayı birbirinden farklıysa farkları sıfır olmayacağından dolayı sadeleştirebilirsiniz. Ama A ve B'nin eşit olup olmadığını söylemiyorsa sadeleştirme yapmayın, tamam mı? Sadeleştirme yaparsanız yanlışlıkla sıfırla sıfırı sadeleştirmek gibi de olabilir soruya göre. O yüzden muhakkak bu ifadeyi vermeli, yoksa yapamazsın. Şimdi buna göre x eşittir içler dışlar çarpımı yoluyla AB çarpı A artı B geldi. Bunlar asal rakammış arkadaşlar. Zaten bak yanlış bir örnek vereyim. Mesela gittim 5, 7 koydun. 5 çarpı 7 35 yapıyor. 35 ile 12'yi çarparsan bakın büyük bir sayı yapıyor. Şıklar o kadar büyük değil. 2 ve 3'ü deneyelim bu yüzden. 2 çarpı 3 6, 2 artı 3 5. Gördüğünüz gibi cevap 30 oldu. Bunu biraz şıklardan yardım alarak yaptım. Yoksa bir sürü cevap elde edebiliriz burada. Burada arkadaşlar gerçekten denemek gerekiyor ama zihninizde hızlı denemeler yapmanız lazım. Ne olursa bu sonuç en büyük çıkar diye düşünürüm ben. Ve gerçekten de bu sorunun düşünme aşaması biraz daha çok olabilir. Ya da böyle tek tek deneyeceksin ama TYT'de de böyle sorular sordukları için arkadaşlar vakit anlamında çok önemli sorular bunlar. Burada hemen düşünürken kritik mevzumuz şu. Hepsinin büyük olmasını istiyoruz. Y'nin büyük olması lazım. Y'nin büyük olması için x'in de bence büyük olması lazım. O zaman şöyle bir şey derim. Burası eksi olsun. Tamam mı? Böylece x 11 olsun. Buraya da bölü koyayım. Y çok büyük olsun böylece. Bak 110. Gördünüz mü? Artık buraya da artı kalacağı için bak z 105 olur. Gördüğünüz gibi y'ye odaklanarak güzel bir şekilde geldim. 110, 105 ve 11. Toplamları 226 D şıkkı.